Bu gece havalimanında konaklayacağız. Üç günün sonunda hele şükür eve varıyorum. Merhaba arkadaşlar. Şu an Atina Havalimanı'ndayım. Geri dönüş yolundayım. Kısa bir özet geçmek gerekirse bu tatilde ne yaptım? Standby Ticket'la Atina'ya uçtum Chicago'dan. Sonra Türk Hava Yolları'yla İstanbul yaptım. Şimdi tekrar Pegasus Hava Yolları'yla Atina'ya geldim on günün sonunda. Ama şu an durumum çok kritik. Şu an uçak dolu. Neredeyse iki koltuk var. Uçağa binersem hangi klasta bineceğimi bile bilmiyorum. Çünkü ben business class rezervasyonu yapmıştım. Uçağa binebilirsem sürpriz olacak. Uçağa binebilirsem haber vereceğim.
Three hours later.
Korktuğumuz başımıza geldi. Sabah on ikide uçağım vardı, öğlen on ikide. E, yine standby bahsettiğim gibi ve uçak dolduğu için uçağa binemedim. Şu anda Yunanistan'dayım. Atina'da bir gece konaklayacağım. Bu planlamadığım bir seyahat oldu açıkçası. Şimdi Akropolis'i görmeye gidemeyeceğimi düşünüyorum ama bir şeyler yemeye çıktım şu anda. Hem etrafı gösterebilirim belki hem de yediğim şeylerden biraz bahsedebilirim. İlk yemek istediğim şey gyro. Birkaç yer buldum. Belki akşam da çıkarsam deniz mahsulleri yiyebiliriz. Bayağıdır da açım çünkü çok yorgundum. Neyse şu an biraz daha iyi durumda olduğum için hem biraz yürüyeceğiz, hem şehri keşfedeceğiz, hem de Yunan yemeklerinin tadına bakmış olacağız. Yarın için bir tane daha standby ticket oluşturdum. Yine havalimanına gidip binmeyi deneyeceğiz. Binemezsek bir süre buralardayız. Şöyle biraz etrafı görelim. Biz de yeni keşfettiğimiz için buraları ne var ne yok bilmiyoruz. Dönercimizin adını yazalım. Dönercimizin adı bu. Direction diyoruz. Hadi başlayalım. Bayağı da kalabalık mekanlar. Bu arada ben yaklaşık altı yedi kere, üç kere falan Atina'ya girdim. Bugün iki kere olmak üzere. Bir de gelirken giriş yaptım buraya. Böyle şehir sokaklarını geziyoruz bu arada. Daha önce Yunanistan'a geldiğimde çok güzel magnetler almıştım. Aynılarından bulabilir miyiz bilmiyorum. Güzel magnetlerden belki bakabiliriz. Evet, kocama olabilir ya da dersten arkadaşlarıma biraz hediyelik eşya bir şeyler bakabilirim. Ama ilk önceliğim şu an karnımı doyurmak. Bu arada otelden bahsetmek gerekirse altılı hostel odası tuttum. Çok heyecanlı. Daha önce hostelde kalmıştım ama dört kişilik odaları genelde arkadaşlarımla beraber kapatıyordum. Şimdi yanımda hiç kimse yok ve altılı odada kalıyorum. Vergiler dahil kırk dolar ödedim. Zaten gittim yattım. Yatabildim. Mecbur yatacaktım çünkü çok yorulmuştum. Hem sıcak çarpmıştı hem açlık derken. Sonuç olarak otele varmış bulunuyorum. Otelden de memnunum. Ay, manzaraya bakın.
Böyle girelim bakalım aralarda ne var. Böyle sanki Ege'de tatil beldelerinde geziyormuşsunuz hissiyatı var. Gayet güzel sokakları var. Bu arada uçağın kaçırma sebeplerimden bir tanesi Amerika turistlerin evlerine dön- dönüyor olmuş olması olduğunu düşünüyoruz. Çünkü uçakta Yunan yoktu yani, hepsi Amerikandı. Beklerken gördüm yani. Çok fazla turist almış ve şu anda da ayrılıyorlar sezon bitmek üzere olduğundan muhtemelen. Ay, çok güzel mekanlar var. Mekanlara bayıldım. Bir tanesine oturmak isterdim ama bakalım nasıl yapacağız. Evet, sokaklar biraz daha gölge ve güneşten uzak. Bu durum şu an beni mutlu ediyor. Amerika'dan ayrıldıktan sonra klima arıyorum her yerde ama buralarda çok klima yok galiba. Ben de Amerikalılar gibi soğuk soğuk ortamlara alışmaya başladım. Böyle küçük küçük restoranlar var. Çok tatlı duruyorlar aslında, bir tanesini deneyebiliriz ama bizim gideceğimiz yer belli. Paralelinde Maps'e de bakmaya devam ediyorum. sekiz dakika yürüme mesafesi gösteriyor. Ay, çok güzel kolyeler varmış ya. Şöyle bakmak gerekirse. Aa, çok şıklarmış. Belki dönerken uğrarız. Şimdi daha ilginç şeyler görene kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Mekana geldik arkadaşlar. Şöyle mekanın girişini çekmeye başlayabiliriz. Evet, mekanımıza geldik. Şöyle oturmamız gerekecek herhalde. Abi de bizim için serenat yaparken salataları var, kebapları var. Gyro istiyoruz ama neyi önerdiğini sordum aslında. O bana bunu önerdi ve ben gyros söyledim. Şöyle menüsünde neler var onları da şöyle hızlıca göstermek gerekirse. Bir iki kebap çeşidimiz var. Önde salatalarımız mevcut. Salatalardan caciki söyledim. Devamında içecek bir şey söylemedim. Belki birazdan bakarım diye. Bu kadar. Hava çok sıcak ve hiç bu sıcağa hazırlıklı değilim ben çünkü en son United Airlines'la uçtuğumda dondum, hasta oldum ve kat kat giyindim bu sebepten ötürü. Yine hasta olmaktan çok korkuyordum. Ama bunu çözeceğiz. Yemek geldiğinde daha mutlu olacağız inşallah. Biz de geldi arkadaşlar ama ben şöyle gyromuzun fotoğrafını da çekeyim. Çok güzel gözüküyor bu arada. Hemen şöyle göstereyim. Şu an serin serin bir cacikinin tadına bakmak istiyorum. Bol sarımsaklı kuru cacık. Bizdeki kuru cacık. Hı. Gyro'yu da şöyle gösterelim. İçinde sarımsaklı yoğurtlu bir sos var. Yeşillikler yine bizdeki gibi.
Bayağı iyi arkadaşlar bu arada. Zaten ben iyi bir tavuk döner yemek istiyordum Türkiye'de. Ama biliyorsunuz ki bunu yapan sayılı yer var, belki hiç yok. Benim bildiğim yok en azından. O sarımsaklı sosunu bayağı iyi yapmışlar. Keşke Can da burada olsaydı. O da çok sever. Acaba Uza var mı? Uza, Uza mı söyleseydim? Olabilirdi aslında. Burada da tap water verdiklerini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada hesap geldi. on euro ödeyip buradan çıkacağız. Aslında bana bıraksalar ben bir tane daha yerim. Ama çok uzun saatlerdir yemek yemiyorum. Hemen abanmak istemedim. Belki başka yerlerde de yiyebiliriz diye. Görüşmek üzere. Bu arada gyros'a yorum yapıp yapmadığımı hatırlamıyorum. O yüzden bir kere daha kamerayı açtım. Pide ekmeğine yapmışlardı. Bizdeki gibi yumuşak değil sadece. Biraz daha böyle kıtırdı ama tazeydi. Tavuğun tadı çok güzeldi. Sarımsaklı bir yoğurtla servis etmişlerdi. İçine yeşillik, patates de koymuşlardı. Normal şartlarda bir tanesi muhtemelen insanı keser diye düşünüyorum. Şu an adını bilmediğim bir caddede <laughs> hızlıca bir yürüyüş yapıyorum. Ben insanlar daha çok nerelerde geziyor ona bakıyorum. Bunu da Google Maps üzerinden sarı alanlarda, yani yoğunluğun olduğu alanları gezerek yapıyorum. Mağazalarının bulunduğu bir cadde diyebilirim burayı. Şöyle göstermek gerekirse ufak bir yürüyüş yapabiliriz sizinle. Şuradan bir yerden içeri gireceğim. Girmek istiyorum. Buralar çok şıkmış. Mark and Spencer gördük, Mango gördük, Stradivarius gördük, H and M'i gördük. Turistik bölgelerinde de gitmek istiyorum. Şimdi diğer sarı alanları da gezeceğim. Muhtemelen oralardadır diye düşünüyorum. Plaka bölgesiydi yanılmıyorsam. Akropolis'e eteklerine inmek istiyorum. Kameraya yansımayacaktır muhtemelen silüeti ama gözlerle görmek isterim. Tepeye tırmanamayacağım çünkü e, saatine bak, yaz saatleri altıda kapatıyormuş. Şu an çıkarsam başıma güneş geçme ihtimali çok yüksek ve ben bu yorgunlukla o güneşi yemek istemiyorum. Biliyorsunuz ki yarın on saatlik bir uçuşum var. Bakalım kısmet nasıl olacak. Merhaba arkadaşlar. Akşam serinliği çöktüğünde bir kere daha şöyle bir tur atmaya karar verdim. Ee, yakınında, yamacında olan diğer yapıları görebiliriz diye. Şimdi şık bir yer buldum. Hemen göstermek istedim açıkçası. Işıklandırılmalarından zaten bahsediyordu Akropolis'in de görkemli bir ışıklandırılması var diye. Yamacından da göstermek isterim. Sağ üstte de yapının kendisini zaten görebiliyor olacak. Gece silüeti de bir o kadar iyi diyebiliriz. Şöyle etrafı gezerken de restoranları göstermek istedim açıkçası. Bir şöyle bir göz atalım. Gayet canlı bir akşam gece diyebiliriz. Ve bayağı kalabalık her yer. Şöyle göstermek gerekirse. Açıkçası Atina'ya karşı hep ön yargılıydım. Ama şu an buraya geldiğimde ne kadar eğlenceli bir yer olduğunu anlayabiliyorum aslında. Tabii burayı biraz daha araştırıp tarihiyle de bilip gelmeyi herkese öneririm. Bayağı kalabalıklı, şenlikli bir yer diyebilirim Atina'nın akşamları için. Hemen yan tarafa gösteriyorum.
Sanırım canlı müzik yapıyor arkadaşlar. Taverna diyor olabilirler mi bu tarz şeylere? Şimdi mekanımızı anlatıyorum arkadaşlar. Tarihçesinde bin yedi yüz elli dokuzda Osmanlı dönemine ait Atina valisi Mustafa Aga tarafından yapılmış bir camidir kendisi. Bugünkü kullanımı ise artık ibadethane olarak kullanılmıyor. Uzun süre sergi salonu Yunan Halk Sanatları Müzesi olarak kullanılmış. Kocaman bir meydanda şu anda. Bayağı da kalabalık etrafımı görüyorsanız. Otele doğru gidelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kötü bir haberle geldim. İkinci günde standby ticket'la Atina'da uçağa binemedim. Uçakta olduğu için. Bu sebeple havalimanından şehre gitmekten de çok yorulduğumdan dolayı bu gece havalimanında konaklayacağız. Bir iki yer buldum kendime. <laughs> Ayaklarımı uzatabileceğim, oturabileceğim, yatabileceğim. Yarın içinde kesin bir bilet aldık. Standby biletle uçmayacağım. Üçüncü gün daha yollarda sürünmeye takatim yok. Çünkü on saatlik bir uçuş, on bir saatlik bir uçuş yapacağım bundan sonrasında. Yine yatış pozisyonuna geldiğimde şöyle bir kendimi hatırlatırım. Bu arada yatacağım yerleri de şöyle göstereyim. Şurada bazı koltuklarda kol demiri yok. Onları planlıyorum kendime. Bazısında var, bazısında yok. Şurada da zaten birkaç arkadaş yatıyor. Yerlerde yatanlar var. İşte. Üç günün sonunda hele şükür eve varıyorum. Salı günü sabaha karşı İstanbul'daki evden yola çıkmıştım. Bugün Perşembe akşam Amerika saatiyle. Türkiye'de Cuma bir falandır diye düşünüyorum. Can bakalım ne tepki verecek, hadi izleyelim. Burası da bizim minnak evimizin girişi.
Hoş geldin dağlar dilek. <laughs> Ne yapıyorsun kız? Yavaş yavaş.
Oh.
Onu da mı kameraya çektin?
Evet.
Merhaba Televole. Evet arkadaşlar, karım gelmiş bulunmakta ve şimdilik görüşmek üzere. Mutluyuz tabii ki karım geldiği için. Hepinize hoşça kalın. Bay bay yap.